Selamünaleyküm. Konya'dayız. Konya'da hayırlı günler, hayırlı sabahlar, hayırlı işler. Bol kazançlar inşallah. Ankara yolu kullanmıyoruz. Eskişehir yolu kullanıyoruz. Daha kısa, daha düzgün, daha sakin. Konya'ya veda etmiyoruz. Konya bizim vatanımız. İstanbul da vatanımız, Bozkır da vatanımız. Türkiye'nin her tarafı bizim vatanımız. Öyle değil mi? Adam olursak dünyanın her tarafı bizim vatanımız. Osmanlı zamanında her şey bizim değil miydi? Sonra ne oldu? Gevşedik, şımardık, gitti. Toparlanırsak inşallah yine bizim olacak. Öyle değil mi? Onun için biz diyoruz, biz seviyoruz. Allah sevin diyor. Evet. Sevelim, sevilelim. Birbirimize saygı duyalım. Birbirimize güvenelim. Allah'a dayanalım. Dayanırsak Allah da bizimle olur inşallah. Herkese hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Hayırlı işler diyelim. Seviyoruz abi. Allah güzeldir, güzeli sever.